Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde hayat bilgisi konularımızdan olan Milli Birlik ve Beraberliğimiz konusunu işliyoruz. Bu konumuzun içerisinde milli birlik ve beraberlik nedir? Bu beraberliğimiz nasıl oluşmuştur? Farklı kültürlerden gelen kişilere karşı nasıl davranmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz sevgili çocuklar. Öncelikle şunu hatırlayalım. Türk milleti yıllar yıllar boyunca birçok savaş, doğal afet görmüştür. Kurtuluş Savaşı, depremler, on beş Temmuz vakamız ülkemizin geçirdiği önemli olaylardandır sevgili çocuklar. Daha birçok sayamayacağımız kötü ve iyi olaylar yaşamışızdır Türk milleti olarak. Ve büyük cesaret ve kenetlenme örneği veren Türk milleti kötü olayların ve durumların altından kalkmış, tüm dünyaya örnek olmuştur sevgili çocuklar. İşte bu kenetlenme nedir? Milli birlik ve beraberlik duygusuyla oluşan bir davranıştır sevgili çocuklar ve Türk milleti özellikle kötü anlarda bu özelliği sayesinde birleşerek daha güçlü, daha kuvvetli bir şekilde ayağa kalkmıştır. Sevgili çocuklar, milli birlik ve beraberlik ne demek? Vatan içinde en küçük bir olayda bile kenetlenip, yani bir araya gelip birbirine yardım etmek demektir. Kötü durumlarla alakalı değil bu sadece. Aynı zamanda mutlu anlarda da mutluluğumuzu paylaşmak gerekir. Bu anlarda da milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirebiliriz sevgili çocuklar. Özellikle dini ve milli bayramlarımızda, anma günlerimizde de milli birlik ve beraberlik duygusunu yaşayabiliriz. Sevgili çocuklar, Kurtuluş Savaşı milli birlik ve beraberlik için önemli bir örnektir. Çünkü yenik düşmüş bir devletin ardından milletimiz milli birlik ve beraberlik duygusuyla tekrardan kenetlenerek Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yeniden devletimizi kurmuş ve savaşı kazanmıştır ve bu milli birlik ve beraberlik sayesinde tekrardan yenik düşmüş bir devleti ayağa kaldırmışızdır sevgili çocuklar. Bir de farklı kültürden gelen insanlardan bahsetmiştik hatırlarsanız. Sevgili çocuklar, savaş, ekonomik durum, eğitim, doğal afet gibi çeşitli nedenlerden dolayı ülkesini terk etmek zorunda olan kişiler göç ederler. Yani farklı ülkelere giderler, ülkelerini terk etmek zorunda kalırlar. Bizler de bir gün ülkemizi çeşitli nedenlerden dolayı terk etmek zorunda kalabiliriz. Yurt dışında okumaya gidebiliriz veya ekonomik durumumuzdan dolayı ülke değiştirmemiz gerekebilir. Doğal afetler yaşanabilir. Bu yüzden bulunduğumuz yeri terk etmek zorunda kalabiliriz. İşte ülkemiz dışında da bu afetleri yaşayan, savaşları, ekonomik durumları, eğitimi yaşayan farklı insanlar vardır sevgili çocuklar ve çeşitli nedenlerden dolayı ülkelerini değiştirmek zorunda kalırlar veya değiştirmek isterler.
Ülkemizde de farklı milletlerden, farklı kültürlerden gelen, göç eden kişiler bulunur sevgili çocuklar. Bu kişilerin kültürleri bizlerden farklıdır, yaşayış tarzları, hatta dilleri bizlerden farklıdır sevgili çocuklar. Tamamen farklı şekillerde yetişmişlerdir. Fakat ne yapmalıyız bu kişilere karşı? Türk milleti olarak milli birlik ve beraberliğe önem verdiğimiz gibi farklı milletlerden ve kültürlerden gelen kişilere karşı da ne yapmalıyız? Yardımsever olmalıyız sevgili çocuklar. Onları dışlamamalıyız. Onlara sevecen yaklaşmalıyız. Çünkü bir gün onların başına gelen bizim de başımıza gelebilir veya kendi isteğimizle farklı bir ülkeye gitmek isteyebiliriz. Orada da dışlanmak istemeyiz. İnsanlar tarafından yardım görmek isteriz. İşte bu sebeple empati kurmalı ve onlara ülkemiz konusunda yardımcı olmalıyız. Onlara kültürümüzü öğretmeliyiz. Onlardan kültürler öğrenmeliyiz. Bu şekilde bilgi birikimi ve kültürel zenginliğe ulaşmış oluruz sevgili çocuklar. Böylece milli birlik ve beraberliğimiz konusunda tamamlamış olduk. Soru ve etkinliklerimizi de yaparak bu konumuzu pekiştirelim sevgili çocuklar. Aynı zamanda sizler de çevrenizde, sınıfınızda farklı kültürden, farklı ülkeden birileri gelmişse onlara nasıl davrandığınız hakkında aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. E, fikrinizi, düşüncenizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.